Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PES 2021'de en sevdiğiniz seriyi yapıyoruz. Frikik Challenge. Bunu da Serdar'la beraber yapacağız. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeşim.
Kardeşim çok istenildi. Şu anda gerçekte de çok büyük bir kıyaslama var arasında. ALTAY BAYINDIR, UĞURCAN ÇAKIR Frikik Challenge yapacağız. Ve iki kaleci de şu anda biri 76 overall, biri 77 overall olarak görünüyor. Free kicklere de bir bakalım Serdar. Uzunda 66, kısada 51 ile vuruyor Altay.
Ben de söyleyeyim. Uzun serbest vuruş 68, kısa 49.
Anlı. Bu arada Serdar şöyle bir şey yapalım mı? Oyunculardan da kaleye oyuncu sokalım. Hani kaleciler de iyi olmasın ki zaten vuruşları zayıf olduğu için bari oradan bir şansımız artmış olsun. Hatta kalecileri de biz seçelim. Hani sen de kim geçsin, ben de kim geçsin.
Tamam, ben seninkini söylüyorum. Ben Pelkas'ın geçmesini istiyorum.
<laughs> O zaman sen de Abdülkadir Ömür alır mısın kaleye lütfen?
Ama yaptığın ayıp.
<laughs> Arkadaşlar Pelkas kaleci, Serdar'da da Abdülkadir Ömür kaleci. Frikikleri atanlarda ALTAY BAYINDIR ve UĞURCAN ÇAKIR. Haydi videoya geçelim. Abdülkadir Ömür var.
Uzunlar Altay'ın.
ALTAY BAYINDIR. Biraz tabii Serdar şimdi 1-2 şutumuz dandik olacak tabii.
E tabi. Topun başında kim var?
Eyvah eyvah. <laughs> Pelkas'a bak, Pelkas'a.
O oğlum kalecin
<laughs> Ay Allah.
<laughs> topun başında kim var?
Hacı bu ne be? Bir şey söyleyeyim. Kaleyi tutan hepsi gol olur ha, ben sana söyleyeyim.
Oho. Kaleyi tutması ama önemli abi.
Bayındır. Kalede Abdülkadir Ömür var. Altay. Ah.
<laughs> Ya son Ronaldo'nun golünden sonra, yediği golden sonra kalede başka biri varken
<laughs> Arkadaşlar izlemeyenler lütfen izlesin. Serdar'ın salı günü attığı video ve 35 metreden yediğim gol diye o videoyu muhakkak.
ALTAY BAYINDIR. Gol için burada.
Altay mı?
Aman alt.
Uğurcan olmasın o? <laughs> O ne be?
Abi çok
Bir şey söyleyeyim mi? Pelkas çizgi kadar ha.
çok dibine giriyor topun ya.
<laughs> ALTAY BAYINDIR. Altay. Hadi be.
Oh be. Bu gol bütün Trabzon şehrine gelsin. Bu gol Allah kahretsin.
Bir şey söyleyeyim mi? Geçse var ya o kadar iyi yere gidiyordu ki. Altay. Alta.
Kolay mı be kalecilerle? Kolay mı? Hadi be Uğurcan.
<laughs>
Hadi be Uğur. Orada bir tane arkada kim var ya?
Ne bileyim Nazım duruyor orada ama.
Hadi be oğlum.
Aa Pelkas.
Ana.
Bak bak degaja bak.
Absolutely terrific. Terrific.
Serdar bir olan kazanacak.
Bu gol bence. Hissettim.
Abi yok ya. Yani ne falsosu var ne kesmesi var. Çok sert vuruyorlar.
Bir de şey var.
Çok zor.
Bir attığının bir dahakine uymuyor.
Worried then.
Bu golü tüm Trabzonlara armağan ediyorum.
<laughs>
Bu golü ya abi çok dibine giriyor ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten ya. Niye böyle kötü vuruyorlar?
Abi çok dibine giriyor topun ya.
Şey bari tekrarları izle. <laughs> ALTAY BAYINDIR artık hadi. Hadi artık. Abi yok biz atamayız.
Gol. Abi ya imkanın yok ya.
Serdar
Yap bir güzellik be. Yap bir güzellik. Bir şut.
o ne lan?
Top ağlarda.
Oğlum hiç öyle bir şey beklemiyordum. Vallahi Kur'an çarpsın beklemiyorum. Bir de o kadar sert vurdu ki.
İşte bu.
Aa Pelkas'a bak. Semi Allahu limen hamide diyor herhalde, böyle ellerini aldı. Bak.
Kaç tekrarı varsa hepsini izleyebiliriz.
<laughs> Hatta beIN Sport'tan rica ediyoruz.
Ama bak yine zeka dolu
Başka açıları da verelim.
bir gol.
Abi bu nedir ya? Kaldın. Al. Ha başlarım ama.
Topun başında UĞURCAN var.
Aynı şey yapmazsın değil mi?
UĞURCAN. UĞURCAN.
Ya abi <laughs> böyle bir şey var mı ya?
UĞURCAN.
Hacı böyle ama biz baraj üstünden atmıyor muyuz normalde?
Öyle bir kural yok ki. Frikik challenge bu.
O da doğru.
UĞURCAN sistem açığını buldu.
Ben de oradan atacağım.
Dua et de 2 gol attım yoksa video 1,5 dakika sürecek.
Pelkas'a bak. <laughs>
Yasin bu arada hükmen tabii <laughs> oyuncu kalmadığı için kaybettim sayıldı. Ama 2-0 kazandım.
Ya arkadaşlar gerçekten böyle bir şey olamaz. Gerçekten zor frikiklerdi Serdar, kabul edelim.
Evet.
Yani çok faul oldu, çok kaçırdık. Hepsini de koydum bu arada video kaçırdıklarımızın ama 1'e 51 ile atıyor Serdar. UĞURCAN kaçtı hatırlamıyorum. Gerçekten gol atmak çok zor.
Bir de şöyle bir sıkıntımız var Yasin. VAR'a gidildi ve ben kuralı ihlali yaptığım için hükmen yenik sayıldım.
<laughs> Arkadaşlar kırmızı kart Serdar.
Normalde kapalı köşeden vurulmaması gerekiyor.
Yok canım öyle şey oğlum, o işin şakası bir yana da. Bu seri böyle oldu arkadaşlar. Pek Uğurcan'la Altay'a yakışmadı ama artık idare edelim. Bir sonraki challenge fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Hacı bu arada sana sormam gerekirse sence UĞURCAN Altay arasında hangisini tercih edersin?
Ben ikisini de çok seviyorum ama Altay sanki ayaklarına daha hakim. UĞURCAN da çok daha iyi refleksleri olan bir kaleci gibi geliyor bana.
Kesinlikle iyi özetledin Serdar. Teşekkür ediyorum kardeşim. Videoyu beğenseniz like atmayı, hala abone değilseniz PES yani kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.